Merhaba, bugün Pavlus'u araştıracağız. Neden Pavlus'u araştıracağız? Çünkü kendisi zamanında İncil'e Tevrat'a yapıldığı gibi bir düşmanlaştırma politikasının içerisinde yer almaktadır. Bizzat kendi zamanımızda İncil tarihçileri tarafından, keza bütün Sünni alim tarafından ne olmaktadır? Düşmanlaştırılmaya ve de günah keçisi ilan edilmeye çalışılmaktadır. Öyle ki güya İsa peygambere düşman bir karaktermiş gibi, güya Hristiyanlığı kuran karaktermiş gibi anlatılmaktadır. Onu göreceğiz bakalım. İlk İslam döneminden beri başlayıp acaba Pavlus nasıl görülmüş, Pavlus kimmiş, Kur'an'a göre Pavlus kimmiş değil mi? Kur'an'da Pavlus bahsediliyor mu tabii ki? Bunu göreceğizdir. Ve de ne göreceğizdir? Türkiye'nin ilk camisi, Anadolu topraklarının ilk camisi acaba neymiş? Pavlus'un adına mıymış? Değil miymiş? Pavlus'un mezarı neredeymiş? Pavlus Anadolu'luymuş. Onları göreceğizdir. Bu konuda bayağı güzel videolar falan da hazırladım size. Videonun içine serpiştireceğim. Oh, cillop gibi video olacak. Cidden eğleneceksiniz diye düşünüyorum. Öncelikle başlığı şöyle yapacağım. Türkiye'nin ilk camisi Pavlus adınadır. Bizzat Hazreti Ömer tarafından kurulmuş olan bir camidir değil mi? Türkiye topraklarında İslam'ın ilk camisi. Ve de diyeceksin ki Hazreti Ömer kimdir falan diye soracak olursan <laughs> sana söyleyeyim. Hani Hazreti Muhammed ne yapmıştı? Hadislerine göre bizzat Kabe'de putları yıktıktan sonra bizzat Meryem Ana ve İsa Mesih'in heykellerini, resimlerini, ikonalarını Kabe'nin içinde kalmasını emretmişti. Ve de ne olmuştu? 4 halife dönemi boyunca da o Kabe'nin içinden onların bu sanat eserleri asla ve kat'a çıkmamıştı. Hadis kaynaklarında bunu olduğu gibi göreceksindir. Ve de yine bu 4 halifenin hakkında neler göreceksindir hadislerde? Hepsinin hadis yazımını olduğu gibi reddettiğini, hadis yazanları sürgüne gönderdiklerini, hadis yazanların hadislerini imha ettiklerini, öyle değil mi? Hadis yazan insanları cezalandırdıklarını, hadislerin Kur'an'la karışacağını iddia etmelerini ve bu yüzden dolayı da hadis yazımını olduğu gibi yasaklamalarını göreceksindir. Yine Hazreti Ömer'in diğer videolarımda da gösterdiğim gibi ne olduğu, bizzat İncil okuduğu, İncil okuyup da bizzat onu Hazreti Muhammed'e gösterdiği gibi hadisleri falan da bulacaksındır olduğu gibi. Ve de Hazreti Ömer ne yapıyor? Yine bir mescit, tabii ki cami değil bu, öyle değil mi? Çünkü cami lafı da ne Kur'an'da ne hadiste geçmeyen kafana soktuğun bir puttur, öyle değil mi? Sünni alimlerinin Allah'ın dinine kendilerini yeni Allah belleyip uydurdukları bir şeytan tapınağı, şeytan mabedi, şeytan camisidir, öyle değil mi? Yepyeni uydurdukları cami öyledir. Peki diyeceksin cami yerine nedir? Bizzat Kur'an'da son mescit kilisedir. Apaçıkça böyledir. Ve de hadislerde bile Kabe'nin o içinde Meryem Ana ve İsa Mesih'in heykellerini, resimlerini, ikonalarını barındırdığına ve bunu emredildiğini bildiğimiz Kabe'nin de bir kilise olduğu hadislerden ve de diğer tarihi kaynaklardan da olduğu gibi bellidir. Öyle ki mesela hadislerde Hz. Muhammed'in yine Kabe'yi kilise malzemeleriyle tamir ettiğini bilmekteyizdir değil mi? Daha neler neler bilmekteyizdir. İsa Mesih'i temsil eden Hacer-ül Esved taşını bizzat bunda bizzat İncil'den bilmekteyizdir. Öyle ki İsa Mesih ne der? Kendisine reddettiğiniz taş köşenin baş taşı oldu der. Bu yüzden dolayı da Kabe'nin köşesindeki baş taşın Hacer-ül Esved olduğunu İncil'den biliriz. Hz. Muhammed de nereden bilebilir? Bizzat Varaka bin Nevfel'den bilebilir. Her neyse Bu taşı nereye koyuyordu? Kabe'nin üzerine bizzat iki farklı dini görüşte kabile aynı tapınakta Kabe'de ibadet edebilsinler diye yerleştiren bizzat yine Hazreti Muhammed'in ta kendisiydi. Varaka bin Nefel dedik. Varaka bin Nefel de neydir? Hepinizin bildiği gibi bizzat ilk vahiy tecrübesini aldıktan sonra Hazreti Muhammed bunu kendisi tefsir edemez. Kendisinin peygamber olduğunu anlayamaz. Kendine gelen ayeti tefsir edemez değil mi? Anlayamaz ve bunu anlamak için neye başvurur? Bir İncil bilgini olduğunu bildiğimiz Varaka bin Nefel'e başvurur. Yani kendisi peygamber olmasına rağmen anlamıyor. Peygamber olduğunu dahi anlamıyor ve de kendine gelen ayeti dahi anlamıyor. Ne yapıyor? Çünkü Allah'ın kitapları öyle kafandan uydurduğun putları oraya yerleştirip de anladığın bir kitap değildir. Nedir? Bizzat Allah'ın kitapları yine Allah'ın kitaplarındaki ayetlerle bu korunduğuna yemin edilen ve de sana o kitaplarla hükmetmenin emredildiği bu kitaplarla değil mi? İncil, Tevrat'la değil mi? Öyle ki İncil'in değiştirildiğine dair hiçbir ayet bulamayacağın gibi Kur'an'da İncil'in çarpıtıldığına dair bile bir tanecik ayet yine Kur'an'da bulamayacaksındır. Kaldı ki bizzat Allah ne yapar? İncil yazarı olan bu havarilere Kur'an'da defalarca şahitlik eder. Defalarca onları Allah'a şahit olarak yazıldığını nasıl Kur'an'da okuyacaksın diye onlara da bir hemen söylemiş olalım. İncil'e göre hükmetmezsen din adına hiçbir şeye dayanmadığın söylenir öyle değil mi? İncil'de dedik ki Varaka bin Nefel bu İncil'e göre bakıp orada ne yapıyor? Hazreti Muhammed'in peygamber olduğunu o şekilde tefsir etmekteydi. Her neyse ve de İncil tutman gerektiğini aynı şekilde nereden bilmektesindir? Bizzat Kur'an'da ne der böyle mesela? Ellerindeki İncil'de, önündeki İncil'de, yanındaki İncil'de içinde Allah'ın hükmü bulunan İncil'dir. Ona göre hükmedin der. Yalnızca onlara mı der? Bizzat yine der ki Hazreti Muhammed'e de bu kitaplarla hükmet, bu kitaplara şahit ol diye demektedir. Allah bizzat bu kitaplara şahitlik etmektedir zaten. Her neyse. Biz yine ne görmekteyizdir? Bu İncil'i tuttuğunda eğer İncil'i çöpe atmazsan ve de Kur'an'daki ayetleri kafandaki putlarla okumaya mecbur kalmazsan aslında ne olur? İncil'i bir kenara aldığında, Kur'an'ı bir kenara aldığında Yasin suresini, hani Kur'an'ın kalbi denilen sureyi bizzat Pavlus'un Allah'ın peygamberi olarak anıldığı bir sure olarak ortaya çıktığını göreceksiniz. Bu videoda onu anlatacağım. Bunun yanında bizzat ilk Pavlus adına ortaya çıkmış camiyi de anlatacağım. Pavlus'un mezarının burada olduğunu anlatacağım. Anadolu topraklarında, Türkiye'mizin topraklarında olduğunu anlatacağım. Ve de bizzat güya hani bizim İncil tarihçilerimizin iddialarına göre Petrus'la düşmanmışlar da yok şöyleymiş yok böyleymiş derken Petrus'la bizzat aynı, yani Simon Petrus'la bizzat aynı türbede yer aldıklarını da göreceksin. Aynı türbede yattıklarını göreceksin kardeş kardeşe. Tarihi kanıtlarla bu İncil tarihçisi adı altındaki zırva sahtekarları ifşalamaya devam ediyoruz bu videoda. Yani dedik ki Kur'an'da bizzat İslam'ın peygamberi olarak anlatılmasına rağmen bu Pavlus, yani Hazreti Pavlus sallallahu aleyhi ve sellem, öyle değil mi? Neden onu dışlıyorsun? Neden onu kendine düşman belliyorsun? Hazreti Pavlus, Peygamber Efendimiz Hazreti Pavlus bizzat ne olmuştur? Şimdiki modern tarihçiler tarafından ilk İslam döneminde olduğu gibi bir Allah'ın peygamberi olarak sayılmasına rağmen onu da göreceksin bu videoda. Ne yapılıyor şimdi? Sanki İslam'a düşmanmış gibi, sanki kendi dinini kurmuş gibi, sanki İncil'i çarpıtmış falan gibi, sanki İsa'ya düşman bir karaktermiş gibi, sanki Kur'an öğretilerine düşman, zıt bir karaktermiş gibi anlatılıyor. Kaldı ki bunun bizde baş savunuculuğunu yapan bizzat İslam'ın Pavlus olan Hazreti Zafer Duygu sallallahu aleyhi ve sellemimiz de ne yapmaktadır? Pavlus'un bizzat İsa Mesih'in Tanrı olarak iddia ettiğine dair iddiayı kendisi yalanlamaktadır. Bizzat Pavlus İsa Mesih'i Tanrı olarak falan da görmemiştir der. Yalnızca insanüstü bir statüye yükselttiğini, yani insanüstü bir statüde gördüğünü iddia etmektedir. Ve de bizzat bunu nereden de göreceksindir? Bizzat Bart Ehrman'ın yani Zafer Duygu'nun kendi Allah'ının, hani Zafer Duygu bir peygamber ya, onun da kendi Allah'ı, kendi vahiy aldığı Allah'ı, kendi görüşlerini kanıtlamak yerine el alemden aldığı bilgilerle sana böyle her programda katılıp da İncil şöyle değiştirmiştir, böyle değiştirmiştir diye seküler bilim adamlarının iddialarını sana pazarlar ya böyle, o yüzden diyorum sana. Onun baş tarihçisi, hatta İncil biliminde en önde gelen isim olan Bart Ehrman bile ne iddia etmektedir? Der ki Pavlus bizzat İsa Mesih'i bir melek olarak görmektedir der ve de o çarmıha gerildiğinde de statü atlamış, daha da ilahileşmiş bir melek olarak karşına çıktığını söyler. Ve de benim kanalda Kur'an'dan bizzat kanıtladığım şey de bizzat bu değil midir? İsa Mesih vahiy meleği Cebrail'in, yani Allah'ın ruhunun, yani İslam'ın insanlaşmış halinin, İslam'ın bedene bürünmüş halinin, bu yüzden de Allah'ın sözünün, yani meleklerin peygamberinin ta kendisi değil midir? Yani çarmıhta da böylece baş melekliğe yükselmiş bir melektir. Oysa ki Zafer Duygu bunu şirk saymaktadır. Neden? Çünkü kendi hezeyanları, şirk kavramına kendi yüklediği putlar ne olmaktadır? Allah'ın ayetlerinden daha üstündür. Zafer Duygu'ya inanmak zorundasın. Allah'ın ayetlerini çöpe atmak zorundasın. Aynı bu Yasin suresinde de yapacağın gibi. Çünkü Yasin suresinde de bizzat Pavlus'un bir Allah'ın peygamberi olarak anlatıldığını, İsa Mesih'in havarileri olarak anlatıldığını ve de Petrus'la falan da nasıl bir kardeş kardeşi aynı tebliğ yaptıklarını iddia eden ve de bunu olduğu gibi gösteren işte İncil'deki bölüme olduğu gibi paralel olduğunu göreceksin. Bunu ben mi iddia ediyorum? Hayır. Bizzat ne iddia ediyor? Dur. Öncelikle İslam alimlerinden gelelim değil mi? İslam alimlerine geldiğimizde neler neler göreceğizdir. Bizzat İbni İshak, yani bizzat ilk siyer yazan kişi değil mi? Siyerinde Pavlus'un havari Petrus'la birlikte Antalya'ya gittiğini anlatmaktadır. Pavlus'la Petrus'u bizzat ilk siyer kaynağında ne olarak görmektesindir? Zaten bu ilk siyer kaynağı ne yapar biliyor musun? Matta, Markos, Luka, Yuhanna hepsinden alıntılar yaparak sana ne yapmaktadır? Hz. Muhammed'in hayatını anlatmaktadır. Kur'an'daki bu ayetleri de değinmektedir. İncil'i olduğu gibi tutmakta. Bizzat bu hani hangi İncil'i tutacağız? Bu dört İncil varmış, şöyle böyleymiş diyen insanların o dört İncil'den de direkt ilk siyer kaynağının alıntı yaptığını biliyorsundur. Ve de Pavlus ve Petrus'u Allah'ın peygamberi olarak anlatmaktadır. Abbasi tarihçisine gelelim. Tarık el Yakubi değil mi? O da Pavlus'u Elçilerin İşleri bölümünde olduğu gibi aktarmaktadır. Yani o da Pavlus'u ne saymaktadır? Allah'ın peygamberi saymaktadır. Vegabi, bunlar yalnızca burada okuduğum şeyler yalnızca Yasin suresinde Pavlus'un yani Yasin suresinde İsa Mesih'in havarilerinin deyim daha doğrusu daha genel olarak konuşmak için onların anlatıldığını iddia eden ilk İslam dönemi tarihçileridir. Yani tarih yazan yahut da tefsir yapan yahut da siyer yazan insanlardır. İlk İslam alimleridir. Vegabi dedik, detaylı analiziyle bu peygamberlerin Pavlus, Yahya ve Petrus olduğunu yazar. Peki sen bu isimleri nereden göreceksindir? Bizzat Türkiye topraklarımızdaki ilk İslam mescidi olan Hazreti Ömer tarafından kurulduğunu söylediğimiz yerde göreceksindir bunları. Öyle ki Pavlus'un, Yahya'nın ve de Simon Petrus'un mezarı olduğu gibi orada durmaktadır. Çünkü bunların mezarını bulup üzerine cami inşa edilmiştir. Sonrasında Mukatil bin Süleyman.
ilk tefsirdir ve bu ayetteki elçiyi yine Pavlus saymaktadır. Yine Pavlus'u Yasin suresinde geçtiğini iddia etmektedir. İbn Kesir de rivayetlere
Ettikten sonra Pavlus ve Yuhanna'yı ve Şam'ın Sefa ismindeki 3 tane onun havarisi var. 2 tanesini, Yuhanna'yı ve Pavlus'u değil mi hocam?
dayanarak Pavlus ile Petrus'un birlikte olduğunu yazmaktadır yine. Sonrasında Şevkani tefsiri de aynı şekilde bunu onaylamaktadır. Pavlus Petrus değil mi? Sonrasında Celali tefsirinde Yasin suresindeki bu kişilerin İsa'nın öğrencisi olduklarını yazar. Sonrasında İbni Abbas Antakya olduğunu yazar buranın. Taberi ise kutsal kitapta yazanın, yani İncil'de yazanın Kur'an'da aynen onaylandığında belirtmektedir. Taberi'nin aktardığı bir rivayette İsa ile Hz. Muhammed arasında üç peygamber olarak Yasin suresindeki elçileri yine saymaktadır. Taberi'nin aktardığı rivayette, öyle değil mi? Sonrasında Suyuti var mesela. O da üç elçiyi de peygamber sayar ve Pavlus'u da bunları içinde saymaktadır. Öyle değil mi? Bunları Pavlus'u da bir peygamber sayar. Antakya'da Pavlus adına da bu ilk İslam camisi olarak karşımıza çıkacak yer vardır. Bizzat nerede vardır diye soracak olacaksın, öyle değil mi? Bizzat ilk Hristiyan kilisesinin hemen yanı başında yer alan bir yerdir. Hristiyan aleminin ilk kilisesi de bizzat Hatay Antakya'da bulunmaktadır ve de bizzat nerede bulunacaktır? Mesela Saint Pierre Kilisesi, öyle değil mi? Bizzat bu neydi adı ya, bir dakika. Saint Pierre Kilisesi de bizzat Habibi Neccar Dağı'nda bulunacaktır. Öyle ki az önce bahsettiğim caminin adı ilk İslam Anadolu, yani Türkiye topraklarımızdaki ilk İslam camisinin adı bizzat Habibi Neccar Camisi'dir. Ve de Saint Pierre Kilisesi de onun yanı başında olduğunu bu şekilde söylemiş olduk. Ve de ikisinin de içlerinde, yani Saint Pierre Dağı'nda ve de Saint Pierre Kilisesi'nde Habibi Neccar Dağı'nda ne olmaktadır? Bir kutsal su olarak kutsal suyun varlığı da anlatılmaktadır. Öbür yandan Antakya kenti el değiştirdikçe Habibi Neccar Camisi de Fatihlerin dinine göre bazen kilise olmuştur, bazen cami olmuştur. Bundan önce de nedir? Bir Yunan tapınağı olarak karşına çıkacaktır. Ama işte sonrasında camiye dönüştürülüyor ve de sonrasında da bazen kilise bazen cami olarak karşına çıkacaktır. Caminin ilk yapımı Halife Ömer döneminde 636 yıllarına tarihlenmektedir. 636, 14 asırlık nedir? Caminin ta kendisidir. Antakya'yı fethettiğinde Kur'an'da da sözü edilen bu mezarlar bulunanlar üzerine türbeler ve cami yapılmıştır. Yani bulunan mezarlar üzerine. Öyle ki Simon Petrus'un mezarı vardır, öyle değil mi? Yunus diye adlandırılan ve de parantez içinde de Pavlus diye de belirtilen Pavlus'un mezarı vardır. Aynı şekilde Yahya olarak adlandırılan, parantez içinde Yuhanna olarak bildirilen Yuhanna'nın da mezarı aynı şekilde vardır.
İsa Aleyhisselam'ın havarilerinden ilk ikisi tam minaremizin sol tarafındaki Yahya ve Yunus'tur. Yahya ve Yunus Allah'ın varlığını, birliğini ve tek olduğunu anlatmak için şehrimize geldikleri zaman Antakya şehri putperestlik inancına sahip.
İki tane de isimsiz mezar vardır orada. O isimsiz iki mezarın da bu türbede bulunduğunu biliyoruz, görüyoruz. Onların aslında İncil'e baktığımızda kimler olabileceğini ortaya çıkarıyoruz. Birincisi bunların birinin Barnabas olması çok olasıdır. Öyle ki Pavlus da bizzat Antakya'ya giden o kişidir, öyle değil mi?
Sonrasında bu arada bu konuyu Yasin suresinin tefsirini İncil'le kıyaslayarak okuduğum videoya özel bir video vardır. Bu videoyu ben Pavlus'un nasıl düşmanlaştırıldığına, Pavlus'un oysa nasıl bir İslam peygamberi olarak ta ilk yüzyıllardan beri düşünüldüğünü size göstermek üzere yapıyorum. O yüzden diyorum. Dedik ki bu isimsizlerden biri Pavlus diyorum. Pavlus'un yanında giden Barnabas olarak, havari olarak o karşına çıkacaktır. Öbür mezar ise Meryem Ana'nın mezarı bile olabilmektedir. Öyle ki Elçilerin İşlerinde 12. bölüm 12. ayete göre Petrus Yuhanna'nın annesi Meryem'in evine gitmektedir. Yani İncil'den de bildiğimiz üzere Meryem ne yapıyordu? İsa Mesih çarmıha gerilirken İsa Mesih'in buyurması üzerine Yuhanna'yı kendine evlatlık olarak alıyordu, öyle değil mi? Yuhanna'yı kendi oğlu sayıyordu ve de burada da Yuhanna'nın annesi Meryem'in evine gider denilerek de Petrus'un Meryem Ana'nın evine gitmiş olduğu belirtilmektedir. Ve de tarihi kayıtlara göre de bizzat Türkiye'ye yerleşmişlerdir Yuhanna ile Meryem Ana, öyle değil mi? Türkiye'de yer almaktadır. Bunlar Türkiye'de yaşamışlardır. Hatta Meryem Ana'nın evi falan da Türkiye'dedir. Aynı Pavlus'un doğup büyüdüğü yerin burada olması gibi falan değil mi? Bizzat Hristiyanlığın nasıl Anadolu'dan kaynaklandığı, nasıl Anadolu'da büyüyüp geliştiğini göreceksindir. Mesela bizzat Filipus var, havari. O da nedir? Bizzat yine Türkiye'nin içine çarmıha gerilip hala da mezarı burada olan havarilerden yine bir başkasıdır. Her neyse Meryem Ana dedik. Bunlardan biri olabilir. Çünkü o Yasin suresindeki İncil'de atıf yapılan kısımda geçen bir ayettir. 12. bölümün 12. ayetinde burada işte Petrus'un, hani Petrus da bu kişilerin içinde çünkü Pavlus ve Barnaba'nın ve de Yuhanna'nın yanında olduğunu biliyoruz. Yani bu camide de onun da kabri olduğu için diyorum. Burada Meryem Ana'nın yanına gittiği anlatılmaktadır. Tarihi kayıtlara göre de Meryem Ana da burada yaşadığı için o aslında Meryem Ana'nın mezarı olabilir. Öbür taraftan Barnaba'nın da Pavlus Antakya'ya geldiğini biliyoruz dedik. Birisi çok büyük ihtimal yine Barnabas'tır. Öbür yandan İsa Mesih'in Allah'ın katına yükselişinden sonra Kudüs'te Hristiyanlar tarafından bu şehre gönderilen Barnabas Tarsus yani Mersin'de bizzat Saul'ü de yanına çağırmıştır. İkisi birlikte bir süre bile orada yeni dini yaymışlardır. Elçilerin İşleri 11. bölüm 22 ve 26. ayetler arasında anlatılan bir şeydir bu. Bizzat Tarsus dediğimiz Mersin'de nedir? Pavlus'un doğum yerinin ta kendisidir. Pavlus ise Barnaba da Antakya'da iken daha sonra Simon Petrus da oraya gelmiştir. Bu da bizzat Galatyalılara mektupta 2. bölüm 11. ayette gördüğümüz üzeredir. Bizzat hani Petrus'un da bunların yanında olduğunu biliyoruz. Oysa ki işte Pavlus'u böyle sana düşman olarak tanıtırlar değil mi? Pavlus ne yapmıştır? İlk başta zaten kendisi dürüst olmasa bu şekilde anlatmaz değil mi? Dürüst bir şekilde sana anlatıyor. Diyor ki ilk başta kendisi bir ferisiydi. Hatta çok güç sahibi, orada yetki, otorite ve itibar sahibi birisiydi din adamları tarafından. Ve de ama ne oluyor? Hristiyanlık ortaya çıktığında İsa Mesih'in takipçilerini öncelikle kendisi zulüm ediyor. Öncelikle onları cidden öldürmek dahi istiyor. Ve de bir havari taşlanırken yine kendisi de Pavlus da bizzat yanlarında bulunuyor. Sonrasında yine İsa Mesih'in takipçilerini yeryüzünden silmek üzere yola çıkmışken ne oluyor? İsa Mesih kendisine vahiy meleği Cebrail olarak bizzat hadislerde Hz. Muhammed'in nasıl vahiy aldığı anlatılıyorsa öyle ki Hira Nur mağarasında anlatılan şey yalnızca tek bir hadistir. Öbür yandan başka bir alternatif de bunun nedir? Bizzat Hz. Muhammed'in Yürürken gökyüzünde olduğu gibi kaplayan bir ışık görmesi ve de orada yine korkması değil mi? Sonrasında onun işte Cebrail'i olduğu gibi görmesi, insan formunda görmüş olduğunu göreceksindir orada da. Bizzat Pavlus da aynı şey yaşamıştır. Bizzat gökyüzünde olduğu gibi bir ışık hüzmesi, öyle ki kendisi kör dahi olmuştur. 3 gün boyunca kör kalmıştır bu yüzden dolayı. Sen kimsin diye sormaktadır. Sonrasında da ışık, yani Cebrail'in ta kendisi, ben senin bana zulmettiğin İsa'yım demektedir. Bundan sonra da Pavlus ne olmaktadır? İsa Mesih'in bir havarisi olarak onun uğrunda müjdeyi yaymaya başlamıştır. Ve de Pavlus'un özelliği nedir? Bizzat Yahudiye yerine Anadolu'da müjdeyi yapmış olmasıdır. Bunun bizzat İsa Mesih tarafından bu şekilde görevlendirilmiş olmasıdır. Yani Pavlus bizzat Anadolu'nun bir peygamberi olarak karşına çıkmaktadır. Keza Kur'an'da da bu Yasin suresinde anlatılan Türkiye'ye gönderildikleri, Antakya'ya gönderildikleri anlatılan bu peygamberlerin içinde de işte dedik ki Barnabas var, Pavlus var değil mi? Petrus var. Sonrasında bu caminin adını alan kişi de Habibi Neccar da bizzat oraya gönderilmek değil ama onları karşılayan kişinin ta kendisidir. Hatta onları dinlediğimizde Yasin suresiyle kıyaslama yaptığımızda olduğu gibi göreceksindir. Öyle ki başlıyorum. Kur'an 36. sure yani Yasin suresi 14. ayette biz onlara iki elçi gönderdik demektedir. Elçilerin İşleri 11.26'da geçiyor ki sonra Barnabas Pavlus'u aramak için Tarsus'a gitti. Onu bulunca da Antakya'ya getirdi. Böylece Barnaba ile Pavlus bir yıl boyunca oradaki inanlılar topluluğuyla bir araya gelerek büyük bir kitleyi eğittiler demektedir. Kur'an'da devam ediyor. Biz de elçileri üçüncü biriyle destekledik demektedir. Elçilerin İşleri 13, 4, 5 kısmında ne geçiyor? Kutsal ruhun buyruğuyla yola çıkan Barnaba ile Pavlus Selefkiye'ye gittiler. Oradan da gemiyle Kıbrıs'a geçtiler. Yuhanna'yı da yardımcı olarak yanlarına almışlardı. Yani Yuhanna da bunların içine üçüncü olarak katılmaktadır Barnaba ile Pavlus'un arasına. Sonrasında Yasin suresi devam ediyor. Onları yalanladılar demektedir. Öyle ki Elçilerin İşlerinde 13. bölümü yine 4. 5. ayetlerde kalabalığı gören Yahudiler büyük bir kıskançlık içinde küfürlerle Pavlus'un söylediğine karşı çıktılar demektir. Kur'an'la olduğu gibi paralel bir şekilde devam ediyor yine gördüğünüz gibi. Yine Yasin suresi devam ediyor ki dediler ki biz size gönderilen elçileriz. Elçilerin İşleri 13 yine 4-5'te geçiyor. Pavlus'la Barnabas ise cesaretle karşılık verdiler. Tanrı'nın sözünü ilk önce size bildirmemiz gerekiyordu demektedirler. Yani bizzat Allah'ın peygamberi olduklarını bu şekilde hem İncil'de hem Kur'an'da kendileri söylemektedir. Sonrasında Kur'an'da yine 18. ayete ulaştığımızda eğer bu işten vazgeçmezseniz sizi mutlaka taşlarız ve bizden size acı bir azap dokunur denmektedir bu kişilere. Yani taşlamakla tehdit edilmektedir. Elçilerin İşleri 14-5'te de ne göreceksindir? Yahudilerle öteki uluslardan olanlar ve bunların yöneticileri peygamberleri hırpalayıp taşa tutmak için düzen kurdular demektedir. Ve de sonrasında da yine bunların hatta taşlandığı falan da anlatılmaktadır. Pavlus bizzat Konya'da taşlanmıştır. Mersin'de doğmuştur. Konya'da taşlanmıştır. Anadolu'nun her yerine kendi bizzat mektuplarını göndermiştir. Müjdeyi Anadolu'nun her tarafında duyurmuştur. Anadolu'da bizzat kiliseler kurmuştur. Öyle değil mi?
Ve de mezarı da bizzat Hatay'ın içindedir. Petrus'la aynı türbededir. Öyle değil mi? Barnabas'la ve Meryem Ana'yla da aynı türbededir. Keza bunları karşılayacak olan Habibi Neccar'la da aynı türbededir. 18. ayette Yasin suresinde yine doğrusu biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık denmektedir. Yani bu peygamberleri denildiği anlatılıyor. Elçilerin İşleri 14.4'e ulaştığımızda da öyle deniyor ki kent halkı ikiye bölündü. Bazıları Yahudilerin, bazıları da elçilerin, peygamberlerin tarafını tuttu. Bu yüzden dolayı da işte buna nasıl uğursuzluğa uğradığını, halkın olduğu gibi ikiye ayrıldığını görmekteyizdir iki kitaptan da. Sonrasında Kur'an'da 20. ayete geldiğimizde kentin en uzak yerinden bir adam koşarak geldi. Ey kavmim, elçilere, peygamberlere uyun dedi. Elçilerin İşleri 14. bölüm 13. ayete geldiğimizde ise kentin hemen dışında bulunan Zeus tapınağının kahini kent kapılarına boğalar ve çelenkler getirdi. Halkla birlikte elçilere kurban sunmak istedi demektedir. Bizzat elçilere kendisi uymakta olduğunu, onları peygamber olarak görüp ve de kurban sunmak istediğini bildirmektedir. Kur'an'la olduğu gibi paralel şekilde nasıl gittiğini görüyorsun. Oysa ki bunu bütün İslam alimleri ilk dönemlerde anlamış olmasına rağmen Zafer Duygu gibi bu İncil tarihçileri, ne kadar dürüsttürler artık bilmediğimiz kişiler olduğu gibi bunu yalanlamaktadırlar. Hatta buna dair videolar çekerler ve de ne yaparlar böyle? Sanki tefsirciler yanlış anlamış da şöyle onlar anlayamamış da şöyle böyleymiş gibi anlatırlar. Madem tefsirciler anlatamadı, sen bunun kim olduğunu Allah'ın bizzat Kur'an'dan, hani dinde yalnızca Kur'an'ı bırakmışsın ya, o yüzden diyorum bizzat yalnızca Kur'an'dan bana göster bakalım ki hangi peygamberlermiş, bu olaylar kim hakkında geçiyormuş, Kur'an kendini açıklamaktan aciz bir kitap mıymış, bana bir bunu açıkla. Az önce dedik ki Zafer Duygu yalnızca Kur'an tutuyor. Neden diyeceksin? O hadiste tutuyordur ya, o bizim sünni başputumuz değil mi? Hadiste tutuyordur. Hemen okuyalım bakalım ne diyormuş Twitter'da. 23 Aralık 2019'da yazmış ki Müslümanlar Hazreti Muhammed sonrası dönemde peygamber şöyle dedi dediler, hadis oldu. Hristiyanlar Hazreti İsa sonrasında İsa şunu dedi, bunu irade etti dediler. İncil oldu ve üstelik İncil bozuldu ama hadis literatürü tartışmasız doğru mu? Hayır, öyle değil. Bizzat kendisi bu şekilde demektedir. Yani İncil çöpe attıysanız hadiste çöpe atın demektedir, öyle değil mi? Bizzat kendisinin bir hadis inkarcısı olduğunu bu tweetinden görmekteyizdir. Başka bir tweetine geçelim. Bu sefer de Sünnilerin ne kadar ikiyüzlü olduklarını, ne kadar şeytan elçisi olduklarını okuyalım onun tweetinden, öyle değil mi? Birkaç yıl önce konferansta, bu arada nerede geçiyor? 21 Haziran 2020'de tweeti. Birkaç yıl önce konferansta İsa'nın öğretisinin tahrif edilişini anlattım. Dinleyenler bayıldı. Alkış, tufan, helal olsun nidaları atıldı. Neden? Çünkü peygamberlerin aşağılanmasından zevk alırlar, öyle değil mi? İsa Mesih kendi kitabını korumaktan aciz biri ise oh mis gibi bizim insanlarımız zevk alırlar. Ama bunlara bir Hazreti Muhammed'in kılını göster, sakalı şerifin bir kılını göster. Nasıl da şehvetleneceklerdir, nasıl da zevk alacaklardır, nasıl da ona tapacaklardır, onu putlaştıracaklardır. Göreceksin. Hatta ne zaman göreceksin? Bizzat videonun içine göreceksindir. Lütfen kal diye sana söylüyorum.
Diyanet'ten gelen yetkililerle beraber inceleme yapıyoruz. Büyük bir ihtimal orada Sakal Şerif bulunuyor ve o Sakal Şerif'i koruma altına alacağız. Peygamber Efendimizin Mübarek sakalı şerifi.
İşte İsa Mesih'in kitabının nasıl değiştirildiğini anlatmış. Bunlar da alkış, tufan, helal olsun nidaları atılmış. Sonunda iki cümle İslam tarihi konuştum, kovacaklardı. Ne diyorsun dediler. Tarih insanın geçmişidir azizim. Dinin değil ki. Kutsamayın. Bak Zafer Duygu öldür. Kutsama kardeşim sen de. At, Kur'an da çöpe at. Hadis de çöpe at, öyle değil mi? Tarih bunlar ya. Hiç dini bir kutsiyeti yok. Oh, olduğu gibi çöpe at. Bak hadisin de nasıl değiştirildiğini kendisi anlatmaktadır. Bizzat hadis düşmanı olduğunu, hadisleri inkar ettiğini, bizzat peygamber düşmanı olduğunu kendisi anlatmaktadır değil mi? Bizzat İsa Mesih düşmandır. Neden? Çünkü kendi kitabını korumaktan aciz olduğuna inanır. Oysa Kur'an'da Allah bizzat onu kendi ruhu olarak adlandırırken öyle değil mi? Bizzat onu Allah'ın yetileriyle donatmışken, yaratma yetisiyle, ölüleri diriltme yetisiyle, Tevrat'ı değiştirme, yani yetkilerini, Tevrat'taki hükümleri değiştirme yetkisiyle öyle değil mi? İçiniz dışınızı bilme yetkisiyle öyle değil mi? Daha doğarken okuma yazmayı ihtiyaç duyması olduğu gibi öğrenmesiyle öyle değil mi? Bizzat Tevrat olduğu gibi anasının rahminde ezberlemiş olmasıyla öyle değil mi? Keza ve keza önünüzdeki, elinizdeki Tevrat'ı onaylıyorum diye Kur'an'da yazmasına rağmen öyle değil mi? Zafer Duygu'nun böyle bir insan olduğunu gördük. Her neyse belki Zafer Duygu haklıdır diyelim ve de neden haklıdır diyelim. Çünkü hadisleri çöpe atıyor ama hadisleri tutsaydı videosunda bahsederdi. Nasıl bir hadisten bahsederdi? Bizzat hadislerde bile Yasin suresini dinleyen Hristiyanların bu duyduklarımız İncil'dekilere tıpatıp benziyor dediklerini naklederdi. Nereden? İmam Ebul Hasan Ali bin Ahmet el-Vahidi Esbab-ı Nüzul 140'tan. Yani bu yalnızca tefsircilerin, ilk siyercilerin, ilk İslam alimlerinin bir hezeyan değildir. Nedir? Bizzat hadislerde bile Yasin suresini dinleyenler olduğu gibi bunu İncil'de duyduklarını, bunu tıpatıp benzer olduklarını kendileri şahitlik etmektedir diye ortaya koyacağızdır.
Onun bir şeyini yapın bence ya. Yok, önemli bir şey o. Önemli bir şey o.
Sonrasında gelelim bizzat neye gelelim mesela? Şeye gelelim.
Yani çok değerli bir şey.
Pavlus'u Allah'ın peygamberi olduğuna iman eden İslam alimlerini sayalım mesela.
Bir emniyeti sorun bir. Diyanet Vakfı.
Taberi, İbn İshak Begavi, Vebdil Münebbih, Mükatil bin Süleyman, İbnül Cevzi, İbn Kesir, Şevkani, Suyuti, Salebi, İbni Ebu Hatim.
Soralım. Gerçekten önemli çünkü o var çalınırsa da tespit edilebilir.
Bunun yanında kim vardır mesela? Bizzat Gazali'niz de vardır diye söyleyelim. İncil'in değiştirilmediğine, onun hala korunmuş olduğuna iman eden İslam alimlerini de anlattığım diğer videolarda bakabilirsin. Bu videoda gelmiş olacaktık ki o camiyi anlatıyorduk. Bir kere düşman gösterilen, sanki Pavlus'un düşmanıymış ya da Pavlus Petrus'un düşmanıymış gibi anlattıkları halde Simon Petrus'un bizzat Pavlus'la aynı türbede olduğunu gördük bir kere. Sonrasında ilk Müslümanlar Pavlus adına cami yapmışlardır. Bunu gördük, öyle değil mi? Sonrasında Kur'an'da Türkiye'ye gönderilen peygamberlerimize nasıl hakaretler yağdırıldığında, nasıl iftiralar atıldığında, nasıl Hazreti Muhammed'i aşağıladıkları gibi, onun hadislerini reddettikleri gibi aynı şekilde Pavlus'un da peygamberliğini reddettiklerini, hatta ve hatta onu şeytanlaştırdıklarını görmüştük. Türkiye'ye gönderilmiş peygamberler olarak anlatılmasına rağmen bunlar, öyle değil mi? Sonrasında Pavlus'un öyküsünü de size anlatmıştık. Onun nasıl bir havariye seçildiği, nasıl Anadolu'ya müjde yapmakla müjdelendiğini, Mersin'de doğduğunu, sonrasında Konya'da zulüm edildiğini, mezarının burada olduğunu görmüştük. Cami ve Pavlus'a dair tonla resmimde videonun içine göstereceğim. Keza ve keza da Zafer Duygu'ya dair de onun sadece video başlıklarını aldım ve de Kur'an ayetlerini oraya koydum altına. Videonun sonunda onu da lütfen izle. Durdura durdura bir izle bakalım. Hiç böyle tarih araştırmaya falan gitmeye gerek var mı? Kur'an'da her şeyin cevabı varken Zafer Duygu seni neyi çarpıtmaya çalışıyor? Neyi değiştirmeye, neyi aklını kurcalamaya çalışıyor diye onu soracağızdır. Dedik ki ilk Hristiyan kilisesinin bile dibinde olan bir yer olduğunu biliyorduk ve de türbelerin de burada olması, yani Pavlus'un, Petrus'un, Barnaba'nın, Meryem Ana'nın mezarlarının burada olması ne kadar da normaldir, öyle değil mi? Çünkü ilk Hristiyan kilisesi İslam'dan önceden var olan bir yer. Bunların mezarı da elbette onun yanında olması ne kadar mümkündür. Öyle ki sonrasında Hazreti Ömer buraya geldiğinde onların mezarını bulur ve oraya bir cami bizzat o kilisenin yanına, ilk kilisenin yanına ilk Anadolu Türk camisi ilan etmektedir. Türk diyorum, Anadolu camisi ilan etmektedir, inşa etmektedir. Sonrasında Sahabe Ömer'in inşa ettiği camimiz ise ne olmuştur? Tabela kaldırılmıştır oradan. Hemen onu okuyacağızdır. Öyle ki hangi tabela diyeceksin? İşte Pavlus'un ve Yuhanna'nın orada ismin yazıldığı tabela, öyle değil mi? Pavlus'un orada ismin yazıldığı tabela. Sendika.org haberinde okuyacağız. Sendika.org sitesinden. Gitmediğimden bilmiyorum o camiyi ama ben size sadece haber okuyacağım. Doğru mudur, yanlış mıdır? Siz karar verin eğer oradaysanız. Ancak caminin geçirdiği son restorasyon ve yenileme çalışmasının ardından bu türbe kısmında da çalışma yapıldı ve bu isim tabelası da bu çalışma kapsamında değiştirildi. Değişim isimliğin değişmesi ile olmadı sadece ama Yuhanna ve Pavlus isimleri de var olan yerlerinden nedense kaldırıldı ve sadece Yahya ve Yunus Hazretleri isimleri ile değiştirilerek muhafaza edildi. Ben de diyorum ki madem siz Sünni şeytanlar Pavlus yazısını oradan kaldırıyorsunuz, bundan böyle o caminin adı Hazreti Pavlus Camisi olarak anılacaktır. Öyle ki o camide de İncil'li namaz kılmayı da hepinizi davet ediyorum. Hodri meydan bakalım, madem siz Pavlus'u Allah'ın peygamberliğinden şeytanlaştırdınız ya. O yüzden diyorum hadi hodri meydan bakalım, İncil'le namaz kılalım orada. Neden diyeceksin? Çünkü mesela Ebu Hanife değil mi? Senin mezhep imamın ne yapmaktadır? İncil'le namaz kılabileceğini söyler ve namazı da ana dilde kılmanı söylemektedir aynı şekilde. Keza ilk Hristiyan sahabelerden olan Selman-ı Farisi bizzat İncil'le namaz kıldırmıştır. Fatiha'nın ilkel biçimi İncil'de yer almaktadır. Yani Fatiha'yı bizzat ana dilde okuyabilsinler diye de çevirip insanlara da Fatiha ile namaz kıldırmıştır. Onu da göreceksindir diğer videolarıma baktığın zaman dedik. Ve camiden bu tabelanın, Pavlus yazan tabelanın kaldırılmasından ardından ne olmuştur? Cami Hatay depremine kurban gitmiştir. 1400 yıllık cami puf olmuştur maalesef. Orada yere göçmüştür. Sonrasında tabelayı kaldırmalarına inat dedik. Hazreti Pavlus Camisi denecektir oraya ve herkesi buraya İncil'le namaz kılmaya da davet ettiğimizi göreceksinizdir. 1000 yıldan fazladır üzerinde Pavlus ve Yuhanna'nın adını taşıyan Habibi Neccar Camii'den son yıllarda bu tabelanın kaldırıldığında biliniz ve de İncil tarihçilerine bunu bir sorunuz. Bu cami ne arıyor? Bu camiyi yıkalım mı? Depremde tekrar inşa edip tekrar yıkalım mı? Öyle ki bu cami olduğu gibi restore edilecek ve de nedir? Hazreti Pavlus Camisi olarak Anadolu topraklarının, Türkiye topraklarının ilk İslam camisi bu şekilde adlandırılacaktır. Sizin şeytanlaştırdığınız peygamberler İsa Mesih, Pavlus ve Hazreti Muhammed olduğu gibi aziz olarak karşınıza çıkacaktır. İslam'da bu peygamberlere hakaret edilmesine, zulüm edilmesine, Yasin suresinde anlatıldığı gibi taşlanmasına izin vermeyeceğizdir. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutma. Ve de İncil tarihçilerini söyle. Hepsi benim videomu olduğu gibi reddedeceksin. Hodri meydan.
Şey yaparken.
Bakayım bir çalındı mı yoksa?
Onu biz hani akıbetini bilemeyiz yani. Buradaki hoca kim?
Müslümanlar yap, onu çalmaz zaten. Müslüman çalmaz onu.
Sen onu yapan oho. Ve saat 5.30'da şampuan çalan Müslüman gördüm.